Herkese merhabalar. Yeni bir Geleceğe İlham buluşmasıyla yine birlikteyiz. Bugün Anneler Günü ve annelik üzerine konuşacağız. Bunun için de en anlamlı yerdeyiz. Ankara'da yeni açılan Anne Müzesi'ndeyiz ve Ankara'daki Anne Müzesi'nde bizi Şermin Yaşar ağırlıyor. Çok teşekkür ederiz bizi ev sahipliği yaptığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Sizi edebiyatçı, çocuk edebiyatı alanından zaten uzun zamandır tanıyoruz. Ama bundan 2 yıl önce yaklaşık bir kelime müzesi açtınız.
Evet.
O da çok, onun üzerine de konuşmak istiyoruz ama bugün daha çok annelik üzerine konuşacağız.
Tamam.
O zaman şöyle başlayalım. Bu anne müzesi fikri nereden çıktı, nasıl aklınıza geldi, nasıl geliştirdiniz?
Aslında parça parça bir sürü hikaye, bir sürü anı var Anne Müzesi'nin ortaya çıkış sürecinde. Bir tanesinin örneğini vereyim örneğin. Bir gün bir havaalanındayım. Bir yolculuk halindeyiz ve X-ray cihazından geçeceğiz. Ve yaşlı bir teyze var. Anadolu'nun bir kasabasından, köyünden olduğunu işaret ediyor hali, tavrı. Ve tabii oraya kadar gelmiş ama bir yerden sonra yalnız artık tek başına geçmek durumunda. Ben de karşıdan izliyorum. Bir görevli onu azarladı, yapamadığı bir şey için. Başka bir güvenlik görevlisi de ona anne sen gel böyle dedi. Ve anne bak şimdi buradan geçeceksin dedi. Anne şunu böyle bırak, şuraya bırak dedi ve ona eşlik etti içeriye kadar. Şimdi bu böyle küçücük bir anı aslında ama oradaki güvenlik görevlisinin aslında annesi olmayan anneye evlatlık ediş hali benim için böyle hafızama kazınmış anlardan bir tanesiydi. Bir anne sadece çocuğunun mu annesidir yoksa başkalarının da annesi olabilir mi? Bir evlat sadece kendi anne babasının mı evladıdır yoksa başkaları için de olabilir mi? Bu bana başka şeyleri de çağrıştırdı devamında. Örneğin ben bir köyde büyüdüm ve orada bir sürü anneniz olur. Sizin bir tane anneniz yoktur sadece. Bir kere kalabalık evlerdesinizdir. Müzenin hatta girişinde bunu bir selam hikayesi olarak yazdım Anne Müzesi'nde. Benim büyüdüğüm yerde annem vardı, babaannem vardı, anneannem vardı. İşte amcam evlendi, sana cici anne geliyor dediler. Teyzem evlendi, dünür annelerimiz oldu. Onun kayınvalidesine dünür anne dedik. Komşularımıza komşu anne diyoruz. İşte süt anneler var, hacı anneler var, haminneler var. Annemin arkadaşları var, ahiretlik arkadaş dedikleri. Ahiret annen var.
Bunların hepsinin tanımları var, isimleri var ve hepsi sana aslında annelik ediyor. Ve bunu o kadar çok sonra şunları çok duydum ki onlardan. Elimizde büyüdü. Belki siz de duymuşsunuzdur kendi çocukluğunuzda. Elimizde büyüdü. Bu o kadar önemli ve kıymetli bir şey ki. Herkesin sizin çocukluğunuza dair bir anısının olması, bir hikayesinin olması, aslında sizin büyüme yolculuğunuzu onların da eşlik ediyor olması.
Kolektif bir annelik de var aslında, değil mi?
Evet, bir yani ne kadar istersen o kadar anne. Yani ve hayatın içerisinde sana annelik eden bir sürü kadın var ve sen de aynı şeyi yaparsan eğer, yani o güvenlik görevlisinin yaptığı gibi tanımadığın, annen olmayan bir anneye de evlatlık edebiliyorsan eğer, o zaman başka bir şeyle karşı karşıya kalıyorsun. Ve özellikle Anadolu kadınına, Anadolu annelerine söylemek istediğim bir takım sözler vardı. Ama bunu kitapla da yapabilirsiniz, bir öyküyle de yapabilirsiniz, bir işte programla da yapabilirsiniz. Ben sanat eserlerini bu işin içerisine dahil ederek biraz annelerin sırtını sıvazlamak, biraz onlara ben seni görüyorum, seni gördüm, başkaları da görmüş bak demek istedim. Başka bir taraftan ne yazık ki bu ülkenin bir gerçeği var. Yani anneden utanmak gibi bir durum söz konusu ve bu ergenlikte olası bir şey ama büyüyünce artık geçiyor olması lazım. Ama bazen geçmiyor. Anneden utanmak ne? Annenin şivesinden, annenin halinden, tavrından, annenin eğitimsizliğinden, annenin köylü oluşundan, giyim kuşamından, elinin ayağının nasırından, çatlağından utanmak gibi bir şey var. Fakat ben edebiyata baktığımda, sanata baktığımda bunun böyle olmadığını görüyorum. Yani Varlık Dergisi'nin kapaklarına bakıyorum örneğin. Önemli ressamlarımızın çizimlerini görüyorum ve orada bir değere dönüşüyor bu. Ressamların eserlerine bakıyorum, tablolarına bakıyorum, heykeltıraşların çalışmalarına bakıyorum. Orada bir değer var ve istedim ki burada onu görebilsin ziyaretçiler. Yani çok tanıdık şeyler görecekler bir kere. Hem benim enstalasyon olarak hazırladığım eşyalarla hem de müze envanterinde yer alan tablolarla, heykellerle "Aa, benim anneme ne kadar da benziyor" dediği, benim annemin de bundan var diyebildiği.
Ben çok anneme dair şeyler gördüm mesela.
Evet, zaten buydu istediğim şey. Ben de yani ziyaretçiler gezerken duyuyorum, benim annem de bundan vardı ya da benim de bundan vardı diyen bir kuşak ya da hani sana da bundan almıştım diyen çocuğuyla gelenler için. Bu ortak belleği aslında görebildiğinde o barış sağlanmış oluyor. Yani aslında sizin evinizdeki her şey de müzelik ve müzedeki eşyalar değerlidir. Sanat eserleri değerlidir. Bir şey müzedeyse kıymetlidir. Müzede olmasa da kıymetli. Çekmecede dursa da kıymetli. Ve onları bulabilmek o kadar kolay olmamalıydı. Örneğin benim en çok sarsan şeylerden bir tanesiydi hazırlık yaparken. Örneğin fotoğraflar kullandım bir takım çalışmalarda. Birinin fotoğrafına ulaşmak, birinin mektubuna ulaşmak, birinin kişisel eşyasına ulaşmak Bu kadar.
O en gizli yerinde durması gerekirdi, değil mi?
Evet, yani onların evlatlarının, torunlarının kendi kişisel müzelerinde bulunuyor olması gerekirdi. O yüzden bunun da farkına varsınlar istiyorum. Bana da çok getiren oluyor açıkçası. İşte annemin şuyu var, bunu anne müzesine getirin. Diyorum ki kalsın sizde. Tam zaten çıkış noktam bu. Yani bu sizde, bu kıymetli, bunu anlayabiliyorum, görüyorum. Ama sizde kıymetli. Getirmeyin, saklayın ve siz onu kullanın, yaşatın, dönüştürün.
Çok değerli bazı şeyler de var içeride. Yani hepsi çok değerli ama bazıları tarihsel olarak çok değerli şeyler var. Biraz onlardan bahseder misiniz?
Tabii iki çok özel misafirimiz var örneğin. Benim de ağırlamaktan büyük onur duyduğum Mustafa Kemal Atatürk'ün bebeklik eşyalarını, zıbınını ve başlığını sergiliyoruz. Aslında Ankara Cumhuriyet Müzesi envanterine kayıtlı eserler geçici olarak bizim müzemizde sergileniyor. Cumhuriyetimizin 100. yılında olduğumuz için. Yine Zübeyde Hanım'ın seccadesi burada. Atatürk'ün annesinin seccadesi burada sergileniyor. Bunlar tabii müzenin böyle en özel iki eseri. Bizim için de büyük bir gurur onları burada ağırlıyor olmak. Onun dışında örneğin benim için en ilginç envanterlerden bir tanesi analık madalyaları. Hem dünyadan annelik madalyalarını sergiliyoruz hem de bizim annelik madalyamızı da sergiliyoruz. Bu da çok bilinen bir şey değildir aslında. Zaman içerisinde devletler nüfus politikaları ve yurttaşlık bilincini arttırmak için bu tür yöntemlere başvurmuşlar. Analık madalyaları var. Sovyetler Birliği'nde örneğin işte 5 çocuklu, 6 çocuklu, 7 çocuklu, 8 ve 9 çocuklu annelere ayrı ayrı madalyalar veriliyor. Her birininki de farklı. Bunların örneklerini görebilecek ziyaretçilerimiz. Bizde de 6 Mayıs 1930 tarihli bir resmi gazetede yer alan bir maddemiz var. 6 ve üzeri çocuklu kadınlara mükafatı nakdiye verilmesine, isteyene de analık madalyası takdim edilmesine dair bir madde var. Ve o dönemde böyle bir şey başlamış. Biz de hem bu Anne Müzesi'nin içerisinde hem bu resmi gazetenin bir örneğini görebiliyorlar, hem de Türkiye Cumhuriyeti Analık Madalyası'nın bir örneğini görebiliyorlar. Dönemin gazete haberlerinde bununla ilgili, çünkü çok çocuklular dikkat gibi haberler yer almış gazetelerde. 3000'den fazla aile kadın analık madalyası almayı tercih etmiş ama daha fazlası daha çok nakdi yardımı almış. Buna dair haberleri de görebiliyor ziyaretçilerimiz.
Müzede bir de çok binlerce yıl öncesine giden bazı nesneler var.
Hı hı.
Onlarla da ilgili bilgi verir misiniz? Ta sanırım yani Neolitik çağa kadar uzanıyor, evet.
Tabii tarih öncesi çağlardan, evet. Yani şimdi annelik sadece biz anne olduğumuz zaman sadece bize özel ve bugünün meselesiymiş gibi algılanıyor. Oysa öyle değil yani. Çok eskiden bugüne. Mesela bu topraklar aynı zamanda ana tanrıçaların da dünya kültür mirasına hediyeleri aslında.
Bu topraklardan çıkıyor.
İlk ana tanrıçalar da burada bulundu.
Tabii bu topraklardan çıkıyor. Ve eski heykelciklere baktığınız zaman onların işte mesela bebeğini emziren bir heykel var. Şimdi ne kadar tanıdık diyorsunuz.
Hiçbir şey değişmemiş.
Yani hiçbir şey değişmemiş. Anne var. Hatta biri topuzu var ve bebeğini emziriyor. Ve evet, gelmesin diye belki de.
Saçlar belki de çocuğun yüzüne gelmesin diye topuz yapılmış.
Şimdi sadece bize has bir şeymiş gibi algılanıyor ama mesela bir salonumuzda da Dünya Anne Bebek koleksiyonum var. Orada da 50'den fazla ülkedeki annelerin oyuncak, antika oyuncak bebeklerin sunulduğu bir koleksiyon orada da. Orada da görüyorsunuz ki aslında her ülkede hep anneler çocuklarıyla beraber kiminin kucağında, kiminin dizinde, kiminin bacağına sarılmış, kiminin sırtında ve ama kendi kıyafetleriyle görüyorsunuz ki ne kadar ben, ne kadar bugün gibi diyorsunuz ama aslında çok eski ve her ülkede, her kültürde bu böyle. Ve bu da daha anneliğin ne kadar evrensel bir duygu olduğunu karşımıza geliyor ve yine aynı bölümde dünya ninnileri dinleyebiliyorlar örneğin. Ninnilerin o yumuşak tonu bile aynı ve bunu fark ettiğiniz zaman şunu görüyorsunuz, yani evet ben yalnız değilim. Hiçbir zaman da yalnız olmamışım aslında. Bütün tarih öncesi çağlardan bugüne benim atalarım da başka topraklardaki kadınlar da çocuklarıyla birlikteler ve hani bir ortak bir çatı altında görüyorsunuz kendinizi.
Hepsi de anneliğin altında. Bazı şeyler değişmiş ama birçok şey hiç değişmeden binlerce yıldır aynı şekilde devam etmiş.
Tabii tabii. Yani tabii sorunlar değişiyordur, çatışma unsurları değişiyordur, çözümler değişiyordur ama ilişki aynı. Çocuk ve anne ilişkisi aynı. Hepsinde bunu görmek bana çok mutluluk veriyor örneğin. Yani kucağında çocuğuyla bir heykelcikte de aynı şeyi görüyorsunuz. Eski bir gravürde de aynı şeyi görüyorsunuz. Bir antika bebek üzerinde de aynı şeyi, bir nakışta da aynı şeyi görüyorsunuz. Bu çok ortak ve çok birleştirici bir şey.
Ama bazı şeyler de değişiyor dünyada ve özellikle hani biz bu programda da çok sık dile getiriyoruz. Çünkü büyük tehditler halinde, özellikle de bu iklim krizi başlığı altında, ama bunun çok çeşitli versiyonları da var. Dolayısıyla çocuklarda bizim gözlemlediğimiz, araştırmalarda da ortaya çıkan bir aslında gelecek kaygısı büyüyor. Dolayısıyla bu anne çocuk ilişkisi, biliyorsunuz anne hep koruyucu, aslında anneye sığınılan bir şey. Müzede çok onu hissediyorsunuz. Ben kendi annemin koruyuculuğunun oradaki gücünü pek çok hissettim orada. Çok özledim onu. Dolayısıyla bu değişen dünyada annelik mefhumunu biraz konuşalım mı acaba?
Hı hı.
Biraz da buralı konuşalım istiyorum.
Hı hı. Şimdi buradaki temel şey bence şu, çocuklarda gelecek kaygısı var dediniz ama bunu yetişkinler onlara aşılıyorlar aslında. Hani burada belki anneliğin biraz,
Tabii tabii bunlar bir söylem. Biz belki de önlemeye çalışırken ama bir başka şeye mi yol açıyoruz?
evet. Şimdi anneliğin dışında şunu söylemek isterim. Ben mesela bunu çok sık görüyorum. Biz çocuklara sürekli bir koru mesajı veriyoruz. Kendi yapamadığımızı onların yapmasını beklediğimiz bir durum Yaratıyoruz aslında. Çocuk sürekli koru mesajı alıyor. Çevreni koru, doğayı koru, dilini koru, cumhuriyeti koru. Hep bir şey var ve koru. Fakat çocuk sürekli bir kendimi onların yerine koyuyorum ve çok tedirgin edici bir durum bu. Denizlerle ilgili bir öykü yarışmasında jüri üyeliği yapmıştım ve o dönemde şunu fark ettik. Çok sayıda çocuktan öykü geldi ve benim için çok böyle farkındalık dolu bir süreçti. Gelen öyküleri okuduğunuz zaman şunu görüyorsunuz. Denizin kirliliği var. İşte denizdeki balıkları koruyor. Sular tükeniyor. Onun için bir çare arıyorlar hikayelerin konularına baktığında. Deniz korkutucu bir şeye dönüşmüş çocuğun kafasında. Yani işte balıkların problemleri, kaplumbağalara bir şey oluyor suyun altında. Hep böyle bir deniz kirliliği üzerinden özellikle yazılan öyküler. Oysa deniz çocuğun dünyasında böyle bir şey olmamalı yani. Yetişkin için de böyle. Deniz içinde keyifli zaman geçirebildiğiniz, bakmaktan da keyifli zaman geçirdiğiniz, kenarında olmaktan hoşnutluk duyduğunuz, yani hiçbir şey, hiçbir eylem halinde bulunmasanız bile bakınca size hoş gelen bir şeydir. Bunu görmüyor. Çünkü verilen mesaj hep denizleri koru. Oysa çocukların tanımaya ihtiyacı var bana göre. O yüzden ben kendi kitaplarımda da yaptığım işlerde de Kelime Müzesi de örneğin böyle bir işte. Tanıtmaktan yanayım. Çünkü bir şeyi iyi tanıyacaksa çevresini iyi tanıyacak çocuk. Ve çevreyi iyi tanırsa, onun neden değerli olduğunu farkına varırsa zaten onu sever. Dilini tanıyacak. Dili tanırsa zaten sever. Severse koru demeye ihtiyacınız kalmaz. Çünkü zaten insanlar sevdiklerini içgüdüsel olarak korurlar. Bizim tanımakla ilgili bir problemimiz var daha çok. Tanımak ve tanıtmakla ilgili. Kendimiz de çok fazla bilmiyoruz aslında. O yüzden ben kendi yaptığım işlerde, kitaplarda, müzelerde tanıtmayı daha çok seviyorum. Bir mesajım yok. Yani bu senin kültürün, bunu bil. Bu senin dilin. Bak bunu böyle tanıyabilirsin. Daha anlayacağın şekilde anlatmaya gayret edebilirim sadece. O yüzden onu yakaladığında, tanıdığında zaten seveceğini düşünüyorum. Severse zaten korur. Doğrudan bir mesaj vermek değil, onu içerisine dahil edebilmek benim için kıymetli.
Evet, bu anne müzesine de yine getirirsek sözü, ben şunu hissettim.
Hı hı.
Keşke annemle birlikte gezebilseydim ya da annem yaşarken ben bunu izleseydim. Müze fikri o kadar mantıklı geldi ki şu anda. Çünkü onun üzerine bir kitap yazsanız o kitabın içine anneniz giremez. Ama bir müze yaparsanız, bir anne müzesi yaparsanız onun içinde dolaşabilir ve aslında hem orada kendisini görür hem çocukla ilişkisindeki bir başka ton oluşur gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ne dersiniz bu konuda?
Sadece gelen herkes aslında, mesela biz burayı kurarken birileri gelmişti dışarıda. Esnaftan birileri diyor ki arkadaşımıza, ne yapıyorsun? İşte anne müzesi olacak. Diyor ki ha kadınlar için diyor. Diyor ki hayır diyor, ama anne müzesi diyor. Tamam işte diyor, kadınlar için diyor. Ya, o da diyor ki sizin anneniz yok mu? Ya da yok muydu?
Ya da eşiniz anne değil mi? Bu sizin de. O yüzden aslında herkes hem evlatlığıyla gelen, yani erkekler için evlatlığıyla ya da eş taraflarıyla, kimlikleriyle, kadınlar içinse hem evlat taraflarıyla hem annelikleriyle hem kadın oluşlarıyla pek çok şey bulabiliyorlar içeride. Çocuklar için başka bir dünya zaten ama benim daha çok anlatmaya çalıştığım, göstermeye çalıştığım şey burada kültürün yarattığı o anne imajını ve zaman içerisinde yaşadığımız o kırılganlığı gösterebilmekte. Örneğin bir alanda bir tarafında şehirli bir annenin eşyaları sergileniyor.
Çok etkileyiciydi o.
Bir tarafta bir Anadolu annenin eşyaları sergileniyor. Bu çok böyle hani yazılı olmayan, hissettirilmeyen, yani söylenmeyen ama hissedildiğinin bile farkında olmayan bir şeydir bu. Sanki şehirli bir anne her şeyi daha doğru yapıyormuş ve daha iyi anneymiş gibi bir algı vardır. Bu bugünün meselesi değil sadece, yani hep böyle olmuştur. Hayır, sadece eşyaları değişik ve her şeyi yerine koyduk. Yani o da kitap okuyor, o da okuyor. O da gözlük kullanıyor, o da kullanıyor. O da kahve içiyor, o da kahve içiyor. Yani o da bir yüzük takıyor, o da bir yüzük takıyor. Bütün eşyalar yerli yerinde. Onun da bir yaşantısı var çocuğuyla, onun da bir yaşantısı var çocuğuyla. Ve aslında eşitizi gösterebilmek bütün bu tanımlamayla. Bu üzerine konuşmadığımız ve ne kadar kırıcı olduğunu aslında fark etmediğimiz ama çözülmesi gereken şeylerden bir tanesi. Bunu işte orada olduğunuzda ancak düşünerek ve doğru ya niye öyle olsun ki diyebildiğimiz yerde bir o kırgınlığı gidermek diyebiliriz. Ben hep hani annelerin sırtını sıvazlamak diye tanımladım burayı. İyi gelsin istiyorum. Ve zaten çok fazla yükleri var. Ve kendilerini iyi hissetsinler istiyorum. Evlat olarak da, anne olarak da, kadın olarak da. Yalnız olmadıklarını görsünler. Her zaman yanlış yapmadıklarını görsünler. Ve hep var olduğunu, dünyanın her yerinde var olduğunu, benzer yollardan geçtiklerini görsünler istiyorum.
Çok teşekkürler ediyorum. Gerçekten programın dışında yani ben kendi anneme bir yolculuk yaptım. Dolayısıyla buraya gelen herkesin de anne olsun veya evlat, ikisinden biri zaten mutlaka. Hatta anneler de aynı zamanda evlat. Dolayısıyla bu müzenin insanın ruhuna değen bir yanı olduğunu ve buradan çıktığınızda ya annenizi aramak istediğinizi ya da eğer annenizi kaybetmişseniz de içinizde küçük bir sızıyla ama yani o sevgiyi tekrar içinizde doğduğunu görüyorsunuz. Bütün bunlar için size çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz, iyi ki gezdiniz.
Gerçekten çok netameli ve benim için zor da bir konuydu.
<chuckles>
Çok kişisel bir şey bu ama hepimize bir anne doğurdu. Dolayısıyla bu emekleriniz gerçekten bence unutulmaz bir şey. Herkesin de bu deneyimi mutlaka yaşamasını istiyorum. Çünkü Buradan ayrıldığınızda bir başka duyguyla ayrılacağınıza da eminim.
Şunu çok sık yaşadık. Hemen annemi arıyorum diyenler oldu. Diyorum ki geç bile kaldınız, hadi hemen arayın. Çünkü zaman zaman aklımıza gelmiyor, unutuyoruz. Evlat olmak biraz böyle de bir şey. Bir takım mesela annelere sorulan sorular, sorulmayı unutulmuş sorular var. Anne sana ne pişireyim sorusunu sorabilmek lazım aslında. Çünkü hep onlardan duymaya alışkınız. Ya da onlar hep arayıp diyorlar oğlum müsait misin, kızım müsait misin? Fark ettim ki mesela orayı yaparken hiç anneme müsait misin diye sormuyorum. Çünkü o hep müsaitmiş gibi algılanıyor. Ya da bana çocuklarım hiç anne acıktın mı diye sormuyor. Ben onlara hep soruyorum ama. <laughs> Acıktın mı diye. <laughs> Dolayısıyla hayır, ben acıkmıyor muyum ya?
Annenin de acıkmaya hakkı var aslında. <laughs>
Biri de bana sorsun yani. Dolayısıyla bütün bunlara bakıldığında hepimizin dünyasında başka bir ışık yakacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur, yerini bulur. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.